Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videonun tam altında abone ol butonuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ee, bugün sizlere çok kolay, çok basit bir model çıkardım. Çok eskilerden kalmış bir model aslında ama gerçekten çok güzel duruyor. Şimdikilerde de zaten örümcekli modeller çok gidiyor. Bunu da örümcekle yaptım. Kenarına başladım ama şu anda hiçbir şey belli olmuyor gerçekten. Hani yapacak, e, şimdi anlattığımda zaten göreceksiniz. Gerçekten çok kolay diyeceksiniz. E, iplerimin numarasını söyleyeyim. Kaplan Kar Beyaz, Altın Başak üç yüz otuz üç. Gerçekten çok güzel bir renk şu yeşil. Herkese tavsiye ederim. Çok beğendiğim bir yeşil. Şöyle, e, tığım yirmi bir numara. Onu da unutmadan söyleyeyim. Sonradan unutuyorum. Şöyle başlayalım. Parmağıma ipimi dolayayım. Hem bu arada e, şunu da belirteyim. Hani yanlış anlaşılmasın. Benim parmaklarımda ve elimin üstünde falan egzama var. Hani yarıklar oluşabiliyor. Parmaklarımın uçlarında toprağa dokunduğum zaman egzama oluyor. Hani kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Sonradan e, farklı yorumlar yapılıyor. Bunların yap- yapılmaması için zaten açıklamayı yapıyorum. Şöyle biz başlayalım hemen. Bakın. Şimdi bu şekilde başlıyoruz. Zürafa yapıyorum. Bir kere tığımı doladım. Aralarda bir zincir çekiyorum. Bakın. iki, iki çıkartıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tepelere beş zincirle yapıyorum. Bir saniye, şimdi şurayı yapalım. üç tane ara bırakıyorum aralarda. Bir tane zincir çektim. Şimdi tekrar zürafa yapıyorum. Bir ara boşluk bırakın, e, şey tığlama arasında. iki iki aldım. Şimdi bir zincir çektim. Bakın. Şurada üç tane ara bıraktım. Bakın şunu yapmıştım. üç tane ara bıraktım. Şöyle bir uzun. Bunun, e, ben bunların ölçüsünü yapıyorum. Daha da uzun yapabilirsiniz ama da çok uzun yapmayın, güzel durmaz. Hani onu da söyleyeyim. Bunların ölçüsünde şöyle örümcek yapıyorum. Bakın. Bir tane zincir çektim. Şimdi küçük bir örümcek daha yapıyorum. Bakın. Küçük bir örümcek yaptım. Bir zincir çektim. Şimdi yine şu baştaki örümceğim gibi bir tane daha örümcek yapıyorum. Bakın. Bir zincir çektim. Şimdi şunu şu baştaki örümceğimizin dibine tutturuyorum. Bu şekilde. Zincir çekmemize gerek yok çünkü burası uzun kaldığı için. Şimdi bir kere tığımı dolayıp bir ara boşluk bırakıp Zürafamızı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tepesine pırpırımı yaptım. Bir tane zincir çektim. Bir kere tığımı doladım. iki, iki çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şu şekilde bir kere e, zincir çektim. Aralarda bir tane zincir çekiyorsunuz. Bir tane e, tığıma doladım. iki, iki çıkardım. bir, iki, üç, beş zincir çektim. Bakın. Şu şekilde bir tane zincir çektim. üç tane ara vardı. Bir tane daha trabzan yapıp örümceklerimi yapacağım. Bakın üç taneydi. Bir zincir çektim. Şimdi diğerlerinin boyutunda örümcek yapıyorum. Bakın şu şekilde bir tane de zincir çektim. Aralarda hep örümcek aralarında bir tane zincir çektim. Küçük bir tane daha örümcek yapıyorum. Bakın burası çok küçük örümcek yapıyorum. Bakın boyutunu. Şöyle. Şimdi bununkisi şu baştaki gibi olacak. Şöyle bir tane daha örümcek çek, e, zincir çektim pardon. Başa tutturuyorum bakın. İlk örümceğimi yaptığım yere tutturdum. Zincir çekmeden diğer bir ara boşluk bırakıp devam ediyorsunuz. Çünkü zaten onun boşluğu olduğu için denk geliyor. iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir zincir çektim araya. Tekrardan bir boşluk bıraktım bakın. bir, iki, üç, dört, beş. Bir zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş. Çok basit bir model. Bir tane daha yapıp örümceklerimizi yapacağız şimdi. Bakın şöyle diğerlerinin boyutunda bir örümcek yaptım. Küçük bir tane daha yapıyorum. <clears throat> Şöyle bir tane zincir çekip bir tane daha baştaki gibi örümcek yapıyorum. Bir zincir çekip baştaki örümceğimizi dibine tutturuyorum bakın. Şimdi bir tane tığımı doladım. Yan tarafına bir boşluk bırakıp iki iki çıkardım. bir, iki, üç, beş zincir çekip tepesine pırpır yapıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi ben burayı kalan yeri de doldurup geleyim. Ben altını yaptım. Bakın şu şekilde. Hani hiç tasalanmayın yani bu şekilde görürseniz hani hiç güzel durmayacak falan diye. Üstünü yaptığımızda model çıkıyor. Şimdi üstüne başlayabiliriz. Şöyle beyaz ipimizi alalım.
Bunu renkli tülbentlere de güzel olur. Hani düz tülbentlere de güzel, güzel olur. Ama bu ara e, düz renk tülbentler gerçekten çok gidiyor. Hani benim sayfamda düz renk daha çok gidiyor. Şöyle başlayalım. Bakın. Şimdi küçük olan hani örümceğimiz vardı içinde. Onun iki tanesini alıyoruz bakın şu şekilde. Biraz e, karışıktır. Şöyle uzattığınızda göreceksiniz bakın. İki tanesinden tutturdum, tutturacağım şimdi. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Batıyorum. bir, iki, üç, beş zincir çektim. Batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın bu şekilde yaptım. Şimdi örümcek çekiyorum araya. Şöyle mesafeniz ne kadarsa. Benim sanki bu yetiyor gibi. Bir bakalım. Yine tam ölçelim. Hani uzun ya da kısa olmasın. O zaman güzel durmaz. Bir tane zincir çekelim. Şimdi yine şuradaki küçük örümceğimizi buluyoruz. Bakın. İki tanesini. Bakın iki tanesini buldum. Yine aynı şekilde ipimi sabitledim. Araya bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bakın örümceğimi biraz sanki büyük yapmışım gibi. Şöyle duruşuna bakın. Yok, ideal. Şöyle beş zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum aynı yere. beş tane pırpır yapacağız. bir, iki, üç, beş, iki, üç, dört, iki, üç, dört, beş, dört, bir, iki, üç, dört, beş. Bakın bu şekilde yaptım. Bir tane zincir çektim. Örümcek yapıyorum yine aynı şekilde. Bir tane daha zincir çekiyorum. Şimdi diğer taraftaki Yine küçük örümceğimizi bulup ipimizi sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, beş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. iki, üç, dört, beş. Bakalım kaç tane olmuş? üç, beş, tamam. Bir tane zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde birazcık büyük bir örümcek çekiyorum. Göz kararı yapıyorum. Çünkü tek geliyor zaten. Şimdi yine küçük örümceğimizi buluyorum. Bakın üstü çok çabuk gidiyor. Altı da çabuk gidiyor aslında. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. iki, üç, dört, beş. bir, bir saniye. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, beş. Bakın. Şöyle bir zincir çekiyoruz örümcek aralarında. Şey, e, pırpırların aralarında örümcekleri yaparken hep bir zincir çekin. Çünkü o zaman örümceğimiz boşlamaz. Bakın bu şekilde oluyor modelimiz. Ben bunu bitirip de geleyim. Hem ütülerim. Ondan sonra gösteririm sizlere. Ben geldim, bitirdim. Bakın şu şekilde göstereyim. Beyaz olduğu için de pek belli olmuyor. Şöyle elimle göstereyim. Bakın. Bu şekilde duruyor. Altını ben çok sevdim. Çok değişik duruyor aslında. Hani sıralı bir oya sevenler için çok ideal bir model. Çok güzel de duruyor. Duruşu da. Bakın. Ama e, ütüyü şu örümceklere direkt bastırmayın şunlara. Çünkü e, sonradan inceliyor. Şöyle çekiliyor. Hani haberiniz olsun bu konuda da. Çünkü yaşamıştım. Oradan doğru biliyorum. Videomu beğendi, e, oyamı beğendiyseniz videonun altında beğen ve de yorum yap kısmından yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.